Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Demir'le uzun zamandır video çekemiyorduk işlerimizin yoğunluğundan dolayı. Şimdi kızçelerimiz açmış. Abisi gösterdi. Çok güzel açmışlar anne dedi. Hakikaten bakar mısınız arkadaşlar, oya gibi. Şöyle güzel mi oluşum?
Neden? Altı. Doğru.
Alta doğru mu yapraklarını veriyor?
Aynen.
Öncelikle bütün açıyor. Sonra çiçekler birkaç gün geçtikten sonra böyle arkaya doğru bak veriyor yapraklarını. Bu da onun tarzı. Birçok leş kaktüsünde görülüyor bu durum. Ama şu içindeki beneklerin güzelliğine bakar mısın?
Evet.
Şöyle güneşe mi hatta getirsem? Her yer kirli ama dur. Şöyle şöyle koyayım hatta. Bak böyle güneşte. Bunlara nasıl bakıyoruz Demir?
Su veriyoruz.
<laughs> Çok mantıklı <laughs> oluşum.
<laughs>
Şöyle getireyim, su veriyormuşuz arkadaşlar. Öyle bakıyoruz. <laughs> Su vererek. Hayır. Şöyle bakıyoruz. Bakın arkadaşlar burası.
Öğlene kadar güneşte.
Aferin. Öğlene kadar güneş alıyor arkadaşlar burası. Burası benim rafım biliyorsunuz. Genelde böyle şu an düzensiz ama leş kaktüslerimi koyuyorum. Burası sabahtan öğlene kadar güneş alıyor. Yaz kış dışarıdalar.
<laughs>
Yaz kış dışarıdalar sürekli. Ve şu da bakın. Bu aslında bir farklı türü arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle gösteremedim bir türlü bugün. Gölge geldiği için. Bu da bir farklı türü. Aynı tür değil. İkisi de Hernia ailesinden ama aynı tür değil. Bakın çiçekleri farklı. Bunun çiçekleri biraz daha büyük. Böyle koleksiyoncu arkadaşlar hani bu şekilde alabilirler. Ben de o şekilde almıştım zamanında. Tomurcuklar çok. Artık sonbahar geliyor. Genellikle sonbaharda açıyorlar ama yazın da açıyorlar. Türüne göre değişiyor. Hani yaz açmaya başlıyor. Aslında sonbaharda daha yoğunlaşıyor diyelim. Sabahtan öğlene kadar güneşteler. Toprağı kurudukça bol su veriyoruz. Toprağımız kaktüs ve sukulent toprağı Demir. Yani çok geçirgen bir toprak.
Tabii.
Saksı altlarımız
Fosfor neydi?
<laughs> Benim de aklımı karıştırdın Demir.
Anlatıyorum.
Strafor. <laughs> Hayır, strafor koyuyoruz. Bak buraya kadar strafor koyuyoruz. Hani böyle bir toprak, çok toprağa ihtiyacı olmadığı için kökleri çok derin değil çünkü.
Tabii.
Fakat saksı altlarımız delik. Hepsinin yani bütün saksılarımızın delik. Kurudukça su veriyoruz. Şunun da bir sürü tomurcukları var. Başka düzenli olarak ilaçlıyoruz.
Tabii.
Bit ve mantara karşı arkadaşlar Caneser Bulut kanalımda oynatma listemde leş kaktüsü bölümü var. Orada birçok videom var. Hatta bugün bir tane saksı değişimi yaptık. Onlara bakabilirsiniz. Bakın bunu ne kadar güzel açmış. Çiçeğini şöyle göstereyim. Hatıra kalsın.
Şöyle. Evet. Bu daha farklı. Çizgileri daha farklı. Hepsinin türü farklı. Aynı gibi görebiliriz ama şöyle olmadığını anlıyoruz. Çok tatlılar, çok. Arkadaşlar Demir'i merak etmiştiniz. Zayıflama nasıl gidiyor Demirciğim?
Yani <laughs> güzel.
Kaç kilo verdin toplamda? En son teyzelerin seni 6 kilo verdiğinde gördü kamerada.
100, 126'yım yani şu anda.
Şu an 126, 138'den 126'ya düştü arkadaşlar.
Yani
Biz şöyle diyet yapıyoruz. Şimdi o ilk su diyeti yaptık. Su diyeti videomuzda kanalımızda görürsünüz. Orada hızlı bir böyle toksit attık arkadaşlar. Hani bir vücudu toparladık, su attık. Arkasından her şeyden yiyor Demir ama çok az yiyor, değil mi?
tabii.
Akşam kaçtan sonra yemek yemiyorsun?
6.
6'dan sonra da hiç yemek yemiyor. Sıvı bütün gıdaları tüketiyor. Yani aslında çok sağlıklı kilo veriyor. Şu anda hani toplamda kaç kilo vermiş oluyorsun? İşte kafamda çalışmaz şimdi.
12.
Toplamda 12-13 kiloyu arkadaşlar çok sağlıklı verdi. Böyle giderse yani bizim için hızlı kilo vermesi önemli değil, sağlıklı kilo vermesi önemli. Her şeyden porsiyonları küçülterek böyle küçük, hatta aralıklı oruç da yapabilirsin. Hani onu da seviyoruz. Hatta birkaç gün yapmıştı sanırım ama dayanamadı. Her şeyden şu arkadaşlar şey değil, bit değil, pamukçuk olmuş. Strafor parçası olmuş. Evet. Her şeyden yiyor ama az yiyor arkadaşlar. Eskisi gibi ekmek falan hayatımızda çok yok. Demir'i merak eden ablaları, teyzeleri, abileri için de böyle bir video çekelim istedik. Ne konuşmak istersin Demir? Kanala tekrar döneceksin değil mi?
Ha, tabii.
Saksı değişimiyle döneceksin. <laughs> Arkadaşlar <laughs> Demir pek gönüllü değil söyleyeyim.
<laughs>
Ama saksı değişimiyle muhteşem bir şekilde dönecek. Çünkü saksı değişimleri başlıyor. Bu kızçelerin birçoğunun saksısını sen değiştireceksin Demir artık.
Tabii.
Kanalı ihmal etme. Mavi Dağ sana açtık biz. Teyzelerin de çok kısa sürede büyüttüler. Ve çok güzel oldu. Senin başka hedeflerin mi var? <laughs> Başka hedefleri de var arkadaşlar. Bakalım derste çalışıyor. Her şey yapıyor Demir. Diyet yapıyor. Yani aslında Demir'in şu an durumu gayet iyi, keyifli. Keyfi yerinde. Biraz saksı değişimine başlasın, keyfi daha yerine gelsin diyoruz. Böyle dostlar, bir şey söylemek istiyor musun aşkım?
Sevgiler arkadaşlar.
Hepinize sevgiler dostlar.